Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ben bir ara salatalık falan da katır kutur bir ses. Şimdi onun şekil yapmıştım, hatırlıyorsunuz. O şekli size de göstereyim. Ama tam hatırlamıyorum ama hatırladığım kadarını gösterdim. Bir de bıçak alın. Küçük. Size de gösterdiğim için şu an şu adada kesmem lazım. Yoksa size gösteremem. Başka türlü. Salatalığın hani uçlarını yemeyiz ya. Keseriz. Bunu değerlendiriyoruz. Bir de böyle şekil mekil falan. Uçlarını kesiyoruz. Şöyle. Böyle kestik.
Evet, yine çok yakından oynuyorum be yavrum.
Ne?
Kalk oğlum hadi diğerlerini çiz üstüne işte. İt onu güzelce geri.
Şimdi böyle
Sen ne yapıyorsun kızım?
kestikten sonra bir de şöyle kesiyoruz. Ama bunu şu üçgen yapıyoruz. Üçgen kesiyoruz. Şu arası. Arası böyle olacak şekilde. Bir de salatalığa şöyle bir kesik at, aradan atıyor şimdi. Kalın olmaz. İnce olacak. Ondan dolayı şöyle incelttim. Kalın sizin çiziğinize bağlı. Ben çiziğimi ince kesiyorum. Ben burayı ince lazım.
Merhaba. La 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 la.
Kısmı çiziğimi kalın yaptım.
Baba, Rijkaard eski Galatasaray antrenörüydü değil mi?
Siz isterseniz benimle uğraşmadan direkt yapabilirsiniz.
Evet.
Ben bunu kesmem. Önce şunu aşağı. Baba motor turu attıracak mı? Saat beş olmuş.
Olsun kızım, sağlık olsun. Bugün de olmayı versin değil mi?
Niye?
Hem daha saat beş olmamış.
Oldu saat beş.
beşe on beş var.
Ne fark eder? Ha beş ay beşe on beş. Ve gözleri. Kalanını küçük küçük keseceğiz. Kesiyoruz. Kestim şimdi şöyle araya yerleştiriyoruz. Yani bir yere kesmiştik. Oraya yerleştireceğiz. Tabii gözlere dikkat edin, çıkıyorlar. Çıktı biraz. Biz ince kesin. Benim gibi kalın. Aa, düştüm üzerime.
Roberto Baggio.
Gidiyor. Kamerayı ayarlayacağım diye. Hiçbir şey yapamam.
Salih Rijkaard ve yanlarına Baggio da dahil oldu.
Her şeyi yap.
Yemek
Aa,
Sonra şimdi Baggio.
İsterseniz kuyruk yapabilirsiniz.
Baggio. Cruyff.
Aslında ben kuyruk yapmayacağım. Evet. Güzel oldu.
Marcos.
Şimdi dolduracağız. Dolduracağım yani. Baba, yemek mi yapıyorsun?
Evet yavrum.
Ne yapıyorsun?
Yaprak sarması.
Isıtacağım mı?
Pişireceğim.
Kim yaptı bunları?
Ben yapıyorum işte.
Hey baba, kim sardı?
Ben.
Var ya, kim sardı?
Ben saramaz mıyım? E tamam.
Sararsın da kim sardı? Gerçeği söyle.
Ben.
Sen hep ofistesin.
Belki ofiste sardı kardeşi.
Annem. Ama
Geceleri belki sarma sarıyorum.
ya baba kim sardı?
Dikkat ediyorsun artık gündüzleri çalışıyorum değil mi?
Ya baba hep gündüz çalış.
İşte geceleri artık görmüyorsun.
Ya baba kim, ne, kim sardı? Annem.
Hayır, Yasemin teyzem kardeşim.
Hmm. Videomuz bu kadar. Bay bay. Abone olmayı, like etmeyi unutmayın.